Arkadaşlar, bugün sizlere Magisk üzerinden kullanılan Systemless Hosts modülünden bahsedeceğim. Bu modül, Android cihazlarda reklam engelleyici uygulamaların çalışabilmesi için gerekli olan en önemli modüllerden biridir. Normalde host dosyası sistem bölümünde bulunur ve değiştirmek için root erişimi gerekir. Ama Magisk'in systemless yapısı sayesinde, orijinal sistem dosyaları bozulmadan, sadece sanal bir host dosyası oluşturulur. Yani cihazınızda kalıcı değişiklik yapmadan reklam engelleme gibi işlemleri güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Örneğin Adobe gibi popüler reklam engelleyici uygulamalar, host dosyasına erişmeden düzgün çalışmaz. İşte bu modül aktif edildiğinde, bu tür uygulamalar sorunsuz şekilde çalışır. Kısacası Systemless Hosts, rootlu cihazlarda hem güvenli hem de etkili bir çözüm sunar. Telefonu kilitleyip tekrar açtım, yine reklam yok. Kısacası Systemless Hosts, rootlu cihazlarda reklamdan kurtulmanın en güvenli ve en etkili yoludur. Hem sistemi riske atmadan çalışır, hem de cihazı tertemiz yapar. Eğer Magisk kullanıyorsanız bu modülü mutlaka aktif edin.